Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir daire tanıtımında sizlerleyiz. Girişimizden evimize girdik. Evimize girdik. Giriş kapımız. Hemen girişin sağında çok güzel bir vesiyerimiz var. Hazırda mevcut. Yeri güzel. Hemen sol tarafımıza döndüğümüzde tuvaletimiz mevcut. Alaturka geniş bir tuvalet. Tuvalette dolabımız var. Lavabosuyla, alt dolabıyla gayet kullanışlı ve geniş bir yer. Evimiz toplamda 6+1. Hemen tuvaletin sağında böyle bir odamız var, mor renkli. Gayet güzel bir çocuk odası olur. Genişçe. İlerliyoruz. Sol tarafımızda mutfağımız var. Gayet geniş, ferah, cam balkonlu. Kombimiz mevcut dairemizde. Burası buzdolabı yeri. Burası fırın yeri. Çamaşır makinesinin yeri. İlerliyoruz. Balkonumuz. Cam balkonumuz da yapılmış. Genişçe, ferah bir yer. Çıkıyoruz, tam bu karşısında bir çocuk odası daha. Yeşil renkli. İki çocuğunuz varsa ayrı ayrı odaları mevcut olur. Geniş, ferah bir daire. İlerliyoruz. Çocuk odasının hemen sağında bir oturma odamız var. Çift cepheli. Evimizin yerleri yapılı. Duvarları boyalı. İstenirse tek renge de çevrilebilir. Hemen oturma odamızda bir balkonumuz daha mevcut. Şöyle genişçe, ferahça, çift cepheli. Böyle. Devam ediyoruz. Kapatalım. Hemen devam ediyoruz. Oturma odamızdan çıktık. Sağ tarafımızda salonumuz mevcut. Tabi ufak tefek tadilatlar var. Karton piyerlerimiz değişecek. Onları indirdik. Perdelerimiz çekili. Çok geniş, çift cepheli, güney ve batı cepheli. Karton piyerlerimiz düşmüş. Onları da halledeceğiz. Genişçe bir salonumuz mevcut. Devam edelim, çıkalım.
Girişimizin sol tarafında, girişten geldiğimiz zaman sol tarafında yukarıya çıkan merdivenimiz var ve onun solunda da bir yatak odası mevcut. Yatak odamız da gayet geniş. Yüklüğümüzü, her şeyimizi, çift kişilik yatağımızı alır. Yatak odamızda bir de ebeveyn banyomuz var. Ebeveynlerimiz için gayet normal, yeterli bir şekilde banyomuz mevcut. Burası da güney cephesi. Hemen yukarıya çıkalım. Alt katımız 4+1. 4+1 oluyor. Holümüz de gayet geniş. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Merdivenlerimiz mermerden. Korkuluklar da ona keza. Görüntüde biraz bozulma oldu. Tamam. Korkuluklarımız da mevcut. Üst katımıza çıktık. Üst katımızda sağ tarafta banyo var. Duşakabinli, lavabo yeri, klozetimiz, çamaşır makinesinin yeri mevcut. Gayet geniş ve ferah. Çıktık. Sol tarafa doğru yöneldik. <laughs> Sağ tarafımızda bir hobi odası olur. Üst katımızda iki odamız var. Hobi odası olarak kullanılabilir. Veyahut da gereksiz eşyalarımızı koymak için bir yer. Hemen onun karşısında bir odamız daha mevcut. Buradan da terasa çıkıyoruz. Terasa çıkmadan önce hemen sol karşısında bir balkonumuz daha mevcut. Şöyle. Burası da genişçe. Tabi boya, tadilat, tamirat işleri olması gerekiyor. Manzarası böyle. Diğer balkondan. Şimdi de terasımıza çıkacağız. Girişin